Bu noktada rehberlik fark yaratır. Çünkü rehberlik yanıtları öğrencinin hayatında önemli etkiler oluşturan güçlü sorular sorar. Ancak soru sormak yeter mi? Ya cevaplar? İşte P D R testleri sorular ve cevaplar konusunda hem öğrenciye, hem öğretmene hem de kuruma rehberlik yapıyor. Eğitimin, öğretimin amacı ne? Hı? Öğrencilere hem kendisini hem de toplumun yararını amaçlayan deneyimler, bilgiler kazandırmak, kitapta böyle yazıyor. Evet, eğitim bireyin dört boyutta bedensel, duygusal, zihinsel ve sosyal yeteneklerinin kendisi ve toplum için en uygun şekilde geliştirmesini amaçlar. Bu nedenle öğrencilik yaşantısı çocuklarımızın potansiyelini tanımasına, o potansiyelini performansa dönüştürmesine imkan verirse, yani onun mutlu olduğu, onu memnun eden bir yaşam sağlarsa amacına ulaşır. Bu amaç gerçekleşirse onun iyi bir eğitim aldığından söz edebiliriz. Çocuklarımızın sunulan öğretim imkanlarından verimli biçimde yararlanması önemli ama bunun için derste işlenenler, uygulanan sınavlar yeterli olmayacaktır. Öğrenciye kendini tanıması, kendisine açık olan fırsatları fark etmesi, o gizil güçlerini geliştirmesi, çevresinde topluma uyum sağlayıp toplumda olumlu etki oluşturacağı alanları görmesi için ona kişilik hizmetleri sunulur. Bu kişilik hizmetleri onu yetiştiren kurumun, yani okulların, öğretmenlerin, ailenin sorumluluğudur. İşte bu noktada rehberlik fark yaratır. Çünkü rehberlik yanıtları öğrencinin hayatında önemli etkiler oluşturan güçlü sorular sorar. Örneğin kişisel özelliklerine uygun meslekler nelerdir? Daha iyi nasıl öğrenebilirsin? Ha? Hedeflerine ulaşman için zamanı nasıl kullanmalısın? Sınav başarını nasıl yükseltirsin? Başarılı bir öğrenci nasıl olunur? Güçlü olduğun veya geliştirmen gereken yönlerin neler? Seni motive eden ilgilerin neler? Başarına engel olan faktörleri biliyor musun? Derste, evde veya onu kuşatan ekranlarda sorulmayan nice büyük sorular rehberlikle sorulur. Ancak soru sormak yeter mi? Ya cevaplar? İşte P D R testleri sorular ve cevaplar konusunda hem öğrenciye, hem öğretmene hem de kuruma rehberlik yapıyor. Yayınladığımız ölçekler akademik, bireysel ve kariyer rehberlik alanlarında kurumun öğrenciye ve veliye sunduğu hizmetleri somutlaştırıyor. P D R testlerini hazırlarken hem öğrencilerin hem de eğitim profesyonellerinin kurumların yani ihtiyaçlarını gözet. Verilen eğitim öğretim hizmetlerini zenginleştirecek nitelikte olmasına özen gösterdi. Öğrenciye ve kuruma katma değer sağlayacak bir hizmet ürettik. P D R testleri bir eğitim yayıncılığı girişimi olmaktan başka eğitimci olmanın sorumluluğuyla çalışan bir ekipten oluşuyor. Hani matematikte doğrular konusunda şu tanım vardı, hatırlarsınız. Bir noktadan bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. İşte rehberlik Eğitimde pek çok doğrunun kesiştiği noktadır. Akademik başarı, öğrencinin psikososyal mutluluğu, veli memnuniyeti, işletme başarısı, insan kaynağı başarısı, kurumun marka gücü. Tüm bu gerekli doğrularda rehberliğin etkisi bilinen bir gerçek. Biz bunun farkındayız. Öğrencinin gelişim ihtiyaçlarını, eğitimcinin ihtiyacı olan desteği, velinin beklentisini, yani sahanın gerçeğini biliyoruz. Odağımız yalnızca ve yalnızca rehberlik hizmetleri. Bizim güçlü yanımız bu. Kurumun ve öğrencinin hayatında etki oluşturan, hizmette kaliteyi öncelikli tutan, öğretim sürecine ve kuruma direkt fayda sağlayan, eğitimi seven, eğitimcilere saygı duyan bir markayız. Bu değerlerle bir araya geldik. Bu değerlerle rotamızı çizip inandığımızı anlatan bir vizyon oluşturduk. Eğitim kurumlarının sunduğu hizmetleri zenginleştiren, öğrencilerin akademik, bireysel, sosyal, kariyer gelişim ihtiyaçlarına etkili bir şekilde cevap veren, dolayısıyla kurumu, öğretmenini ve öğrencisini özellikli kılmayı amaçlayan çalışmalar yapıyoruz. Özetle P D R testleri, kurumun ve öğretmenlerin ürettiği rehberlik hizmetleri somutlaştırıp fark edilir hale getiren bir sistem. Kurumların ve öğrencilerin rehberlik alanında kaliteli hizmet almasını amaçlıyoruz. Ve bunları meslektaşlarımızın görev yaptığı kurumda ve öğrencilerin yaşantısında etkisini güçlendiren bir ekip arkadaşı olarak yapıyoruz.